Evet, Sayın Başkan, değerli katılımcılar, herkesi saygıyla selamlıyorum tekrar. Ee, konumuz Almanya örneğiyle e, Avrupa'da kaybolan mülteci çocuklar üzerinde. Ee, şimdi dünyada altmış beş nokta üç milyon göçmen var. Bu yakın tarihte son on beş yirmi yılın içerisinde gerçekleşen uluslararası göçe mecbur kalan altmış beş nokta üç milyon insan var. Bu insanların e, yani bu doğrudan kaynaktan alarak ben size e, arz edeyim. Her dakika yirmi dört insan ülkesini terk ediyor. Dünya nüfusu bazında yüz on üçüncü insan göçe mecbur kalıyor. Mültecilerin yüzde elli biri on sekiz yaşın altında. Şimdi düşünün, altmış beş milyonu yarıya bölün, bunun yarısı çocuk. Yani rüşte ermemiş on sekiz yaş altı çocuklar. Şimdi dünya nüfusu ilk defa yedi milyarı aştığı için dünya üzerindeki paylaşımın da bu anlamda çıkar savaşlarına dönüşmesiyle birlikte yeraltı ve yerüstü zenginlikleri olan ülkeler Avrupa ülkelerinin karşısında gelecekte tehdit oluşturmaması için din olgusunu, milliyet olgusunu, işte renk, e, tarih, bütün bunları bir araya katarak bu e, toplum, yani bu yedi nokta üç milyar insan ayrıştırılıyor. Ve dolayısıyla da güç sahibi olan e, taraflar, özellikle teknolojide, gelişmede e, ilerlemiş Avrupa ülkeleri bugün dünyanın ister istemez e, efendisi olarak kendilerini gösteriyorlar ve bunların da e, dünya üzerinde ciddi bir hakimiyeti var. Şimdi Almanların kriminal dairesi var. Federal Kriminal Dairesi, yani Bundeskriminalamt dedikleri iki bin on altı yılı itibariyle yapmış oldukları araştırmada dokuz binden fazla çocuk, iki bin on altı dikkatinizi çekmek istiyorum. iki bin on altıda dokuz milyon çocuk, şey dokuz bin çocuk fazlasıyla dokuz milyon çocuk on sekiz yaşın altında, bunlar sekiz ile on yedi yaş arasında değişen, bunların sayıları da var.
Ee, çok az miktarda üç yüz küsür kadarı on sekiz yaş üstü, geri kalanı ise on sekiz yaş altında rüşte ermemiş çocuklar ve bunların tamamı velisiz. Bu veliler nerede kayboluyor? Bunlar göç sırasında denizde boğularak, dağlarda, ormanlarda donarak, çeşitli hastalıklar sebebiyle e, varmak istedikleri yere varamıyorlar. Fakat e, varmak istedikleri yere vardıklarında da zaten bunları öne bırakmıyorlar. E, bildiğimiz o meş, e, meşhur e, manzaralarda karşılaşıyorlar. Yani trenlere binmek istediklerinde polisler bunları engelliyor. İşte e, Avrupa ülkelerine geçmeleri engellenmek adına. Dolayısıyla bu kargaşanın içerisinde şimdi düşünün. Bir trene normal alacağı bir vagonun iki katı insan binmeye çalışıyor. Bunun içerisinde altı aylık çocuklar da var. Hatta yollarda doğum yapmış kadınlar var. Ama bunların içerisinde sekiz on yaşında çocuklar da var. Bu kadar izdihamın içerisinde bu çocuklar velisinin elini bırakıyor. Ve o kargaşanın içinde bu çocuklar kayboluyor. Mesela bunlardan bir tanesi Türkiye'de kayboldu. Erzurum'da bir aile bunları sahiplendi. Ve beş yıl sonra İsveç'te bunların akrabaları bulundu. Çünkü velisi e, vefat etmişti. Dayısına teslim edildi. Hatta bakanımız falan bu çocuğun teslimi sırasında da böyle bir e, protokol falan da düzenlediler. E, örnekleri çok fazla olan hadiseler bunlar. Şimdi Avrupa'daki bu kaybolan çocukların bir kere ortaya sahipsiz çıkmasının nedenleri göç yollarıyla ilgili. Bunun ikinci aşamadaki ayağı Almanya'ya ya da Fransa'ya, herhangi bir Avrupa ülkesine vardıkları zaman bu çocuklar velilerinden alınıyorlar. Ne için alınıyorlar? Diyorlar ki ne, biz bunları uyum kurslarına tabi tutacağız. Biz bunları eğiteceğiz, bunlara meslek edindireceğiz ve böylelikle hem devlete yük olmayacaklar ama hem de bize eğer iltica edecekseniz bizim bir takım kurallarımız var, bu kurallara göre hareket edeceksiniz. Şimdi bu çocuklar velilerden koparılıyor. Hatta on sekiz yaşını tamamlamış çocuk, kız ya da erkek fark etmeden velilerinden alınıyor. Diyorlar ki ne? Bizim kanunlarımızda on sekiz yaşındaki insan ergin insandır, yetişkin insandır. Dolayısıyla müstakil yaşamak zorundadır. Sizinle kalmak zorunda değil. Sizinle sadece rüşte ermemiş çocuklarınız kalabilir. E şimdi on sekiz yaşındaki e, bir kız çocuğunu düşünün. Bir Afganlının ya da bir Suriyelinin kız çocuğunu elinden alıyorsunuz. Nereye götürüyorsunuz? Bekarlar yurduna.
Yani sığınma, kadınların sığınma yurdunun bir benzeri de bekarlar yurdu var. Gençlerin işte bir anlamda e, öğrenci yurtları gibi olan ama tabii ki çok daha e, katı disiplinlerle yönetildiği yurtlara götürülüyor. Erkekler başka yurda, kız çocukları başka yurda. E şimdi bu insanları siz aslında topluma kazandırmak istiyorsunuz. Fakat toplumdan kopararak bu insanları aslında kendinize mahkum ediyorsunuz. Çünkü bu kız çocuğunun ya da bu erkek çocuğunun asırlar boyu dededen, atadan, ulu babalardan gelen bir geleneği var, bir inancı var. E siz bu insanı yaka paça tutup velisinden aldığınız zaman zaten bu insanın içine düştüğü bu depresyon, bu travma, o insanın zaten size eğer uyum sağlamak için atacağı bir adım varsa bunu da atmaktan imtina ediyor. Şimdi durum bu olunca Avrupa'ya göç eden ve e, göçmenler, mülteciler sonunda e, çözüm aramaya başlıyorlar. Bu çözümü ararken tabii ki birçokları yanlış da yapıyor. Yanlış insanların eline düşüyorlar. Ya da bu insanlar intihara yöneliyorlar. Mesela e, trenlerin altına atıyorlar kendilerini. Çünkü bu insanların kimlikleri ellerinden alınıyor. Diyor ki ne, yakamı bırak, ben senin mültecilik hakkını da istemiyorum. Senin refah ülkenin şartlarına da e, e, şartlarını da istemiyorum. Ben gider bombaların altında yaşamaya devam ederim. Beni bırak diyor, hayır gidemezsin. Geldin bana başvurdun, bekleyeceksin. Ne zamana kadar? Bunun en az süresi üç yıl. Şimdi kimlikleri alınan bu çocuklar bulunduğu yeri terk edemiyor. İster erişkin yaşta olsun, ister küçük yaşta olsun. Mesela küçük yaşta velilerini kaybeden çocuklar zaten kimliksiz oldukları için, onların kimlikleri velilerinde olduğu için, velilere de vefat ettiği için ya da bunları kaybettikleri için bu çocukları daha sonra başka kimliğe uyarlamak çok kolay oluyor. Yani Ahmet'e Heinz yapabiliyorsunuz, Heinz'i Müller yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu insanlar aynı zamanda kimliksiz oldukları için de Avrupa'nın elinde istedikleri şekilde kullanılmaya hazır bir potansiyel oluşturuluyor. Şimdi biraz önceki söylediğim şeye gelince de bu çocuklar ülkeyi terk etmek istiyorlar. Burada verilerini e, bütün araştırma grafikleriyle gösterdim. Almanya'nın yurt dışı yaptığı mültecilerle kendi rızasıyla yurt dışında tekrar çıkmak isteyenlerin sayısı daha fazla.
Şimdi Avrupa diyor ki ne? Siz işte savaşı çok olan, eğitimi sıfır olan, işte kalkınma sıfır olan, ekonomisi çok zayıf olan bir ülkeden geliyorsunuz. Biz ise e, hayaller ülkesiyiz. E size bir cennet vaat ediyoruz. E buraya bunun için geldiniz ama gelirken de bir sürü zarar ettirdiniz. Çünkü biz devlet olarak yardım ediyoruz. Buradaki insanların iş hayatına zarar veriyorsunuz. Topluma zarar veriyorsunuz, uyum sağlayamıyorsunuz vesaire bir sürü hikaye anlatıyorlar. Fakat verilere baktığınızda bu anlatılanların hiçbirisi doğru değil. Şimdi gelen mülteci diyor ki benim yakamı bırak, kimliğimi ver, ben gitmek istiyorum. Hayır, gidemezsin. E şimdi gönüllü gitmek isteyenler devletin sınır dışı ettiği insandan sayı olarak daha fazla. E şimdi burada e, sormak gerekiyor. Peki Avrupa ne yapıyor bu mültecilere? Neden bu insanlar tekrar ülkesini tercih ediyor? Geri dönüp savaş ortamında yaşamayı öncelikliyor. Çünkü kaldıkları yerlerde bu insanlar cinsel tacizden tutun, bu insanların aşağılanmasına, yaşadıkları ortamın insanlık şartlarının dışında olmasına kadar her türlü olumsuz ortamı bunlara sunuyorlar. Hatta öyle şey yapıyorlar ki ne? Bazı Irak'tan gelmiş olan Yezidiler var. Hristiyanlarla Müslümanları aynı binaya koyuyorlar. Ve bunlar orada kavga ediyorlar. Neden kavga ediyorlar? Çünkü Yezidilere Hristiyan olmaları hasebiyle onlara iltimas tanınıyor. Onlara daha farklı muamele yapılıyor ve bunlar bundan dolayı tahrik ediliyor. Böylelikle kavga çıkarıyorlar. Sonra diyorlar ki siz zaten teröristsiniz, Hristiyan düşmanısınız. Yani bunu...
Yezidiler şey Müslüman olmadıklarına dolayı Hristiyan değiller ama Müslüman değiller.
Hayır, hayır, Hristiyanlık şöyle Hristiyanlık hocam, bunu da do, e, tamamlayalım, ben onu bilinçli vurguladım. Yahudilik de dahil bütün dinleri bugün artık Hristiyanlığa endeksliyorlar.
Hmm.
Şey olarak hani din açısından bakıldığında hepsini bir bütün olarak görüyorlar. Ama bu tarafta İslam'ı bir bütün olarak görmüyorlar.
Anladım.
Tabii ki Yezidiler, Mecusiler, Yahudiler, Hristiyanlar bunlar farklı farklı inançlara sahip olsalar bile temelde bunlar hepsini artık bir Hristiyan kimliği altına koyuyorlar. Tabii ki Hazreti İsa ile Hazreti Musa'nın yaşadığı devir aynı devir değil. Şimdi burada e, yani bu gayrimüslimlerle Müslümanları da yine aynı çatı altına yerleştirerek aslında toplum içerisinde istenilen bir takım kargaşaların da ortaya çıkmasına vesile oluyorlar. Mesela ben bu araştırma, saha çalışması sırasında bu büyük bir balon şeklinde şişirilmiş çok özel bir şey. Bu Zeppelin hava araçlarına benzer bir şey. Bunu e, geçici olarak mültecilere sığınma yurdu yapmışlar. Ben orada işte bazı çocuklar vardı Suriyeli. Onların işleriyle ilgilenirken Oraya da girdim ve oradaki yaşam şartlarını gördüm. Burada da resimlerini koydum. İnanır mısınız, oradaki mülteciler diyor ki ne? Biz Suriye'de mi yaşıyoruz yoksa Almanya'da mı, Berlin'de mi bilmiyoruz. Fark tamam.
Süre e, do, do, toparlarsak.
Ee, onu hemen toparlıyorum. Şimdi bu anlattığım şeylerden sonra şu biraz önceki e, ekranda büyüttüğümüz grafiğin e, tercümesini açıkladıktan sonra konuşmamı sonlandıracağım. Zaten tebliğ yayınlandığında orada e, birçok belgeleri, e, araştırma kaynaklarını falan da göreceksiniz. Şimdi bakın, birinde işte bir, birinde iki diye e, broşür olarak ayırdım. Birinci broşürde diyor ki İranlılar cemaati, Farsça tercümeli Tanrı'nın Yardım Evi Diakonische Bacıları Cemaati her pazar saat onda ayin. Kime yapıyorlar bu ayini? İranlılara ve Farsça olarak. Sonra devam ediyor yine birinci broşürde İranlı ve Afganlı mültecileri buluşturma cemaati. Her pazar on dört otuz on yedi otuz arası İsa'ya iman dersi ve Almanca dil kursu.
Veriliyor yani.
Veriliyor tabii. Beytüllahim cemaati yine birinci broşürde devam ediyor. Beytüllahim cemaati buluşma pazar günleri saat on altıda. Şimdi ikinci broşüre geçiyoruz. Lutherci Protestanlar üçü birleme cemaati. Yani bu Hristiyanlarda üç kutsal dediğimiz İsa, he.
Test.
E, üçü birleme cemaati cumartesi günleri on dört on beş otuz arası Farsça İncil saati, pazar günü saat onda ayin. Baptistler cemaati cumartesi günleri saat on dört on yedi arasında randevulu görüşme.
O nasıl oluyor hocam?
Şimdi randevulu görüşme de çocuklara özel olarak küçük çocuklara alıyorlar. Bunları psikolojik e, terapi adı altında birebir konuşuyorlar ve onlara bir takım şeyler telkin ediyorlar.
Birebir.
Bunu tabii düzenli yapınca, hani biraz önce de dedik ya, belli bir şeyden sonra insanlar o içindeki bulunduğu şarta artık intibak etmeye başlıyor. Burada çok önemli bir şey daha var. Bakın orada dört tane İncil. Bugün sabah da göstermiştik onu. Onu bir yukarıya kaydırabilir miyiz acaba? Ee, bu dört tane İncil'den bir tanesi çok ilginçtir. Ee, Türkçe İncil Türkiye'de yaz, basılmış, İstanbul'da basılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'nın bandrolü var üzerinde. Yeni Yaşam Yayınları, Serkeste Caddesi, Sakız Sokak, Aytaç ikinci, Aytaç iki İşhanı, numara otuz altı, Kadıköy, İstanbul.
Yani bu kitabı Türkiye'de bastıktan sonra buna Kültür Bakanlığı da ayrıca bandrol vermiş Türkçe olanında. Şimdi burada sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Mültecilerin, bu biraz önceki anlattığımız çerçevede mültecilerin e, artık başvurularının kabul edilmesinden sonra da bunlara hadi tamam artık siz mültecilikten çıktınız, e, gidin çalışın, iş yapın, paranızı kazanın, hayatınızı sürdürün demiyorlar. Ne yapıyorlar? Bunları bölüyorlar. Mesela iki tane Suriyeli'yi bir yere vermiyorlar. Birisini yirmi kilometre bir köye veriyorlar, diğerini otuz kilometre bir kasabaya veriyorlar ve bu insanlarla birbirleriyle olan fiziki temaslarını da kesiyorlar. Çünkü bunlar bir arada olduğu zaman o geleneklerini, inançlarını, kültürlerini bir parçada olsa muhafaza edecekler. Fakat bunları birbirlerinden bölmek suretiyle bu çocukların sosyalleşmesi, bu ailelerin çevre edinmesi tamamıyla ortadan kaldırılmış oluyor. Sonuç itibariyle Almanya'da e, son en güncel olan e, araştırmalarda kaybolan çocuk sayısı yaklaşık on sekiz bin. Avrupa Birliği ülkelerinde on binin üzerinde, İtalya'da beş binin üzerinde, İsveç'te binin üzerinde e, rüşte ermemiş ve refakatçisiz, yani kimsesi olmayan e, çocuk kayıp. Ve bunların da akıbeti şu ana kadar hala meçhul olarak kalmaya devam ediyor. Sabrınız için teşekkür ederim.